Show the day of the release.
I chase bad bitches, accolades, got Wilson, no castaway. I'm twice as good, get half the praise. Throw a sniper up and I blast away.
Oyun alemine hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir mod tanıtımı yapacağız. Peki bu mod tanıtımı nedir? Adventure Backpack modunu tanıtacağım arkadaşlar. Bir sürü yeni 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 süper şeyler var arkadaşlar. Ve e, <coughs> şu anda birkaçını görürsünüz bende. Üstümde e, yanımda İrem canım kardeşim var. Hoş geldin İrem. Merhaba. Şu anda çok havalı olduğunu sanıyorsun değil mi? Ve öylesin. Şaka yaptım ya buraya şaka. <laughs> Gel gel prenses. E şimdi arkadaşlar oyunda bu kadar var. Bir de üstünde bu kadar var. Bir de bunlar benim merak ettiklerim. E, görmüş olduğunuz gibi şu anda üstümde standart bir backpack var. Buna B tuşuna basarak açabiliyoruz arkadaşlar. Buraya kazma veya e, şeyimizi koyabiliriz. Mesela görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şu anda bir ok işareti çıkıyor. Evet, oraya bir tane şey geldi. İsterseniz oraya kazma koyabilirsiniz. Ya da herhangi bir şey. Ee, <coughs> arkadaşlar buralar su tankerleri. Ee, su dolu kovayla bir dakika. Su. Şöyle koyduğumuz zaman görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar tanker dolmuş oluyor. Hı, dolduk. Dolduk diyorum. Ve bir tanesinin dolu olduğunu göremeyeceksiniz. Acaba neden oldu öyle bir şey? E, <coughs> her neyse doldurmuş olduk arkadaşlar. E, oradan istediğimiz zaman boş kovalarla su alabiliyoruz. Bu arada B'ye basarak açıyoruz. Burası arkadaşlar crafting table. E, size göstereyim isterseniz. Oo, bitch. Hadi bitirebilirim. Bitirebilirim. Yani bu şekilde oluyor. Ee, isterseniz sizlerle beraber kömür. Kömür aldık. Şuradan da çubuk. Galiba harita şeyini şey yaptık. Neyse. Şu B'de bir şey var. Şu. Bu neymiş lan? Her neyse e, aldık. Yani şu şekilde yapıyoruz. Ama buraya asla bir e, eşya koyamıyoruz. Böyle atıyor normal e, crafting table'da olduğu gibi. Gibi. Olduğu gibi şunları biz atalım bir. E, buralar full <coughs> özür dilerim kendi şeysi. Mesela bakın. Dur. Ha. Buradan alabiliyoruz görmüş olduğunuz gibi.
Şöyle şey yapalım, eşitlemiş olduk. Ee, onun haricinde bir palımız var arkadaşlar. Oyunun bize verdi. Maşete e, altı nokta iki saldırı hasarına vuruyor. Block Campfire. Benim ilk zamanlarda bu çalışıyordu. Of. E, bu şekilde arkadaşlar bize bir ışık kaynağı sağlamış oluyor. Mesela burada e, inek var. E, yarasa var. Yarasa arkadaşlar bize bildiğim kadarıyla, yani bildiğim kadarıyla kesinlikle ve kesinlikle gece görüşü sağlar. Bilek var, tamamen siyah renkli blaze. Carrot, hatta ben şunu bir alayım. Yok. Ya da ayrılmış bu. Beyaz rengini bulursak şey yaparız. E, Blaze, Carrot, Coal, Diamond, Emerald, Cactus, Bookshelf <coughs> ve daha bir sürü şey var arkadaşlar burada. E, bu sandıkta da devamları var. Çıkın işte. Burada beyaz var. Quartz, Wolf, White. Ha, bu white bulduk. Burada bir sürü daha var. Mesela Snow Slime bile var. Acaba slime'ı da merak ettim şimdi. Yellow, böyle bir sürü çeşit bulunmaktadır arkadaşlar. Burada da benim merak ettiklerim vardır. Şimdi biz B'ye basıp arkadaşlar buradan çıkartıyoruz. Şunu şöyle koyayım. Bakın su tankları dolu gösteriyor. Peki biz bunu nasıl yapacağız? Alacağız. Yani şu anda sırtımda yok. Ha bu arada arkadaşlar ayakkabılarım var. <clears throat> Bu piston bot. Bu da Adventure Fedra. Bakın bu olmadığı zaman zıplayamıyorum fazla. Ama bununla yani bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört blok atlayamıyorum. üç blok atlıyorum. üç blok atlayabiliyorum. Ee, üstünden geçebiliyorum. Pekala ama ben şimdi bunu nasıl alacağım? Arkadaşlar Shift'e basıyoruz. Shift'e bastık. Sağ tık yapmıyoruz. Ha, ha, bir şey var. Ee, buna sağ tık yapıp şu yastık işaretini tıklarsak gece olduğu zaman uyuyabiliriz burada. Ama öldüğümüz zaman ee, oyunda nerede başlarsanız orada başlarsınız. Bakın. İsterseniz toplayabilirsiniz. Ha, şurada beliriyor. Şimdi biz shift'e tıkladık. Sol tık arkadaşlar. Farenin bir şey kırma şeyle tıkladığımız zaman e, artık o çanta bizdedir. O şeffafmış ha çanta. Ha bu bize kayganlık veriyor. Anladım. E, başka herhangi bir özelliği yok bunun. <coughs> E, bu da bu şekilde. Hepsi aynı şekilde yatak olarak kullanılabilir. E, bunu taktık. Beyaz. Beyaz rengi, hani sadece beyaz rengi.
Başka herhangi bir özelliği yok. Ee, onun haricinde benim takmak istediklerimden sizlere koyayım. Sandık olanı var. Acaba bu double sandık mı diye çok düşünüyorum. Heh. Rainbow var. Bu var. Bu end. Bu şey işte deluxe diye geçiyor. Ee, buna bakalım. Bu da aynı. Aynen, değişen hiçbir şey yok. Sadece rengi değişik. Hani modelini de görün isterim. Hepsinin. Heh. Seni şuraya koyayım. Seni şuraya koyayım. Ee, <coughs> özür dilerim ha. Ee, bu Deluxe de hiçbir şey yaramıyormuş. Ben bunu şey sanırdım. Yani bekliyordum. Nedir o? Ee, ee, ha, büyü masası olmasını beklerdim. Bu sırtımızdaki Ender şey, bununla da ilgili bir şey beklerdim ama buna sadece görüntü sanırsam. Bu elektrik arkadaşlar. Pikachu. Pika pika. Aynen, bunun herhangi bir özelliği yok. Aynı şekilde e, slotları var. E, bunu da çıkartalım. <coughs> İşte çok merak ettiğim sandığa geldik. Hadi bakalım yavru kemik. E, aynen. Toplamda kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ne bakıyorsun İrem? Bana bakamazsın sen. Sen bana bakamazsın. Of. <coughs> Ee, <coughs> neyse İrem, sen bana bakma. E, tam tamına otuz dokuz tane var arkadaşlar. Tabi sen aynen saymış olabilirsin. Ee, <coughs> burada geri kalanları var. Şimdicik ee, şurada çok güzel. Ha, bunlar şey. Bu herhalde ok olması gerekiyor. Arkadaşlar bu inflatable boat çok güzel. Bunu size dışarıda göstermek isterim. Mod tanıtımlarımızın odasından çıktık. Don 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 don. Abi bayıldım, çok tatlı ya. Ve ışınlanabiliyoruz.
E, ve bunların yüzüne yüzde yüz eminim. E, bu arada bir şey yapayım bunun. Bir şey daha var. Bu da motorlusu. Galiba bu daha hızlı gidiyor. Aa, burada bile gidiyor. Aa, gidiyor. Sen nasıl gidiyorsun? Aa, bu da gidiyor. Ha, hepsi gidiyor. Yaşasın. Onun haricinde arkadaşlar melon, yani karpuz suyu var. Bu bize e, acele veriyor. Adı üstünde acele. Deadpool, Deadpool, I love you, I love you. Tipe bak. Katanalarını saklıyor burada. <coughs> Onun haricinde arkadaşlar burada e, inşa etmek için şeyler var. Bunlara nasıl bakıyorduk ya? Ana, baktığımız şeyi unuttum. He, bunlar arkadaşlar e, yan taraftaki şeylerden. Ben bir kere bunu yapmak için uğraşmıştım, yapmıştım. Sonra da yarısı şeysini bulmuştum. Ha, bu arada game mode'a geçelim. Ha, game mode'dayız zaten. Crossbow. Bir deneyelim. O tek attı şeye. İneklere iki atıyor. Ha, bakalım atlara kaç atacak. Hop. Bilmeyeceğim lan. Ata üç attık. Bakalım şöyle. Her şekilde iki atıyoruz. Ah! En azından faydalıymış. Hoppa. E, aldık arkadaşlar. E, bu nasıl yapıldığını gösteren şeyi kaybetmişim. E, bu arada game mode'dayken direkt bu şekilde tıklayıp alabiliriz. E, seni ben <coughs> sandıklara koyayım. Ya ama gerçekten üzüldüm ya. Tamam. O zaman kuzunuz... Ha, ana. Buraya şey koymuş.
Ha, şimdi onu bizden çıkarttı değil mi? Tamam. Let's go gibi ya, ino gibi ya. Hop alalım katanamızı. Evet. Dur o zaman. Aa, wow wow bitches. Bu şeyi daha yeni keşfediyorum. Gerçekten. Ha tamam. <coughs> Ve e, evet arkadaşlar, bir sonraki mod tanıtım videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. E, oyunsuz kal.